İçin o kadar güzel ürünler hazırladık ki sizlere de hepsini göstereyim. Gelin bohçamız için özel olarak hazırladığım Dubai ipeğinden bu şekilde ipekli mevlüt örtüsü nikahında kullanacak. Müşterim iki tane seçti. Gördüğünüz gibi 13 çiçekle yaptığımız gerçek sık iğne oyası özel ürünlerdir. Aynı şekilde iğne oyası motiflerle süslenmiş babetimiz var. İki tane sık iğne oyası Cenk'in tülbenti, hepsi dört kenar el işi iğne oyası yapılmış ürünlerdir. Yine gelin bohçası için analı kızlı havlu takımlarından müşterim iki tane seçti. Bu şekilde her birinin iki kenarı el işi iğne oyası yapılan analı kızlı havlu setlerimiz gerçekten çok beğeniliyor. Gördüğünüz gibi kadife havlular, bambu havlular hepsi birbirinden kaliteli. İki set lif takımı seçildi. Yine en güzel ağır işçilikli ürünlerimizden bakın. Lif takımının ikincisi, her biri 3 parçadan oluşmaktadır. Gelin yeleğimiz pudra renk olarak tercih edildi. Pudra gelin yeleğimiz, gelin yeleğinin takımı olan bir çift patiğimiz, seccade setimiz. Önce parçalarını sizlere göstereyim şöyle. Seccade setimizin yine kadife dokusu çok güzel olan gördüğünüz gibi bir havlumuz var. Şöyle kare şeklinde hazırlanmış klasik bohça setimiz var. Bohçanın kendisi. Terlik çantası var, Kur'an-ı Kerim çantası. Artık siz bunu nasıl kullanmak isterseniz ipekli örtüler içinde çanta olarak kullanabilirsiniz. Ve iğne oyası seccade takımımın kendisi. Gördüğünüz gibi şöyle bunu da açalım. Sizlere göstereyim. El işi iğne oyasıdır, nakışları yapılmıştır. Arkası astarlı, içi elyaf dolgulu. Çok güzel bir seccade set. Gelinimize gül kurusunu hazırladık. Bunların her rengini, her çeşidini hazırlayabiliyorum. Sizler de biliyorsunuz seccade renklerinde onlarca çeşidim var. Yelekte, şalda, ipekli örtülerde, havlularda, lifte. Yok yok her rengi var. Siz nasıl isterseniz sizler için de hazırlar, benzer takımlar, bohçalar gönderebilirim. Dünyanın her yerine kargom var. İsterseniz gelin buradan kendiniz seçerek, beğenerek ürün alın. İstanbul'un ceyizi farkıyla biliyorsunuz artık adresimi. Ben Melek, 0501 359 29 88'den bana ulaşabilirsiniz. İki farklı bohçada ikincisini de açalım. İkincisini de bakın neler var. Siyah.